Parçasıdır, öncüsüdür. Mustafa Kemal'e göre Anadolu yalnızca kendisi için değil, mazlum milletlerin kurtuluşu için mücadele vermektedir. Ve bu mücadelede Anadolu en ön safta dövüşmektedir.
Türkiye'nin bugünkü mücadelesi yalnız kendi nam ve hesabına olsaydı belki daha kısa, daha az kanlı olur ve daha çabuk biterdi. Türkiye azim ve mühim bir gayret sarf ediyor. Çünkü müdafaa ettiği bütün mazlum milletlerin, bütün şarkın davasıdır ve bunu neticeye getirinceye kadar Türkiye, kendisiyle beraber olan Doğu milletlerinin beraber yürüyeceğinden emindir.
Mustafa Kemal Anadolu'nun öncülük rolünü Sovyet Rusya'nın Doğu Halkları Propaganda ve Hareket Konseyi yetkilisi Eşba Yoldaş'a da söyler. 29 Ocak 1921 tarihinde o dönem Ankara'da bulunan yetkiliye şöyle der.
Bana göre Türkiye, Doğu ve Batı dünyasının sınırındaki coğrafi vaziyetiyle ilginç bir rol oynuyor. Bu hal bir yanıyla faydalıyken diğer yanıyla tehlikelidir. Batı emperyalizminin doğuya yayılmasını durdurabildiğimiz için Türkiye'yi öncü olarak gören halkların sempatisini kazanmış bulunuyoruz. Diğer taraftan bu vaziyet bizim için tehlikelidir. Çünkü doğuya yönelen saldırının bütün ağırlığı öncelikle bizim üzerimizdedir. Ve Batı'nın bütün nefreti bizim üzerimizde yoğunlaşmış bulunuyor. Türkiye halkı bu konumuyla iftihar etmekte ve doğuya karşı bu vazifesini yerine getirmekten mesut olmaktadır.
Mustafa Kemal Paşa'nın 18 Ekim 1921 tarihinde söyledikleri ise şöyle.
Anadolu her türlü tasallutlara, taarruzlara karşı bütün mevcudiyetiyle nefsi müdafaa etmektedir ve bundan muvaffak olacağından emindir. Anadolu bu müdafasında yalnız kendi hayatına ait vaziyeti yapmıyor. Belki bütün doğuya yönelik hücumlara bir set çekiyor. Efendiler, bu hücumlar elbette kırılacaktır. Bütün bu tasallutlar mutlaka nihayet bulacaktır. İşte ancak o zaman Batı'da, bütün cihanda hakiki sükûn, hakiki refah ve insaniyet hüküm sürebilecektir.
Atatürk, insanlığı kurtaracak olanın Doğu devrimi olacağını söylüyordu. Hem de bundan o kadar da emindi ki. Bugün günün ağardığını nasıl görüyorsa, uzaktan Doğu milletlerinin de uyanışını öyle görüyordu.
Bütün mazlum milletler zalimleri bir gün mahv ve perişan edeceklerdir. O zaman dünya yüzünden zalim ve mazlum kelimeleri kalkacak, insanlık kendisine yakışan bir heyeti içtimaiyeye mazhar olacaktır.
Sakarya Savaşı. Emperyalistlerin İzmir'e çıkardığı Yunan kuvvetleri Anadolu toprakları üzerinde ilerliyor. Emperyalizmin koçbaşı olarak kullandığı Yunan ordusu Ankara'yı tehdit ediyor. Acaba biz Sakarya'da yalnızca kendimiz için mi savaştık? O yıllarda Anadolu'dan Arap topraklarına, Afganistan üzerinden Hindistan'a, Çin'e kadar bütün Doğu kaynamaktadır. Senelerden beri emperyalizmin pençesi altında sömürülen milletler artık kendi bağımsız devletlerini kurmak istemektedir. Bu ortak amacın başarılması, bütün ihtilal kuvvetlerinin birleşmesiyle mümkündür. Bağımsızlıklarını isteyen halklar ve devrim isteyen işçiler ortak düşmana karşı ortak mücadele vermelidir. Nasıl ki Anadolu'da bütün milli unsurlar ortak amaç etrafında birleşmişse, Doğu'da da birlik şarttır. Ama önce herkes kendi üzerine düşeni yapacak, kendi vatanını savunacak, kendi düşmanını yenecektir. İnsanlığın bu ortak düşmandan kurtulması ancak tek tek ülkelerdeki dirençlerin gerçekleşmesiyle mümkündür. Ve emperyalizmin korktuğu başına gelmek üzeredir.
Tahran'da İran milliyetçilerinin isyanı, Afganistan'ın Türkistan'dan gelen Rus Bolşevizmine dayanan harekattan cüret ve cesaret alarak İngiltere nüfuzundan kurtulmak istemesi ve nihayet Anadolu'da Türkiye'nin bağımsızlık ve bütünlüğünü müdafaa için bütün milletin kuvvetini yığması ve Avrupa'ya isyan etmiş olan bu çeşitli ihtilal kuvvetlerinin ortak bir müdafaa hissiyle birleşmesi ihtimali, İngiltere'nin ve bütün Avrupa'nın elinden Asya'nın çıkmak üzere olduğunu hissettiriyor.
Önce kendi toplumunu bir birliğe getiriyor. Ondan sonra bütün o ezilen milletler, bütün mazlum milletler hepsi beraber hareket ederse o zaman başarıya ulaşırızı fark ediyor. Osmanlı Devleti'nin parçalanması döneminde ayaklananlara bizim tarafımızdan hep hain denmiştir. Hiç kimse de çıkıp demez ki yahu kardeşim bu imparatorluk batıyor. Herkesin de kendini kurtarma içgüdüsü vardır ya. Yani ve hakkı vardır. İlla ki senden beraber ben batayım diyemezsin. Atatürk burada hepsinden farklı olan tek insandır. Örneğini şuradan vereceğim. Suriye'deki bozgun günlerinde işte 1918'in sonu bozulmuş ordu gidiyor. Yanındaki bir subay vardır. Arap kökenli bir subay ama işte tabii Osmanlı Harbiyesi'nden mezun filan falan. Şimdi ordumuz bozgun halinde çekiliyor, Anadolu'ya doğru kaçıyor. Adam Mustafa Kemal'e gelip diyor ki paşam ben Trablusşamlıyım. Şimdi buradan gidip Anadolu'da ne yapacağım? Ben bari burada kalıp da kendi halkıma hizmet vereyim. Şimdi bu askerlikte bu pek söylenecek laf değil. Ve böyle bir adama bir kurşuna da dizerler. Adam bırakayım orduyu diyor, gideyim diyor. Çünkü bu olayı o zat hatıralarında yazdı. Bu çok önemli. Atatürk'ün sözü şu. İyi olur diyor. Git diyor. Orada örgütlen. Zamanı gelince hep beraber hareket ederiz. Bu müthiş bir şey.
Suriye'de, Irak'ta, Anadolu'da düşmanlara karşı şiddetli bir mücadele devam ediyor. Irak'ta İngilizler aleyhinde şiddetli bir mücadele vardır. Bundan başka Suriyelilerin de Fransızlara karşı aynı şiddette mücadele ettiklerine dair her gün alınan haberler, orada da istilacılar aleyhinde ne kadar kuvvetli bir ayaklanma mevcut olduğunu göstermeye kafidir. Müşterek tehlikeler karşısında, müşterek vaziyetler içinde ve pek sıkı bağlarla birbirine bağlı bulundukları şüphesiz olan bu milletler için, şu vaziyet içinde düşünülecek ve yapılacak bir şey var ki, o da her üç memleketin de tam ve kat'i bir bağımsızlığa sahip olmaları düsturu üzerinde duran sıkı bir mücadele birliği tesis etmektir. Bu üç memlekette yaşayan, birbirlerini pek iyi tanıyan ve aynı tehlikeler karşısında aynı kendini müdafaa hissiyatıyla duygulanmış bulunan halk kitleleri için arkalarını birbirine dayamak suretiyle bugünkü mücadeleyi daha ziyade şiddetlendirmek kadar bugün için güzel bir siyaset tasavvur edilemez.
Büyük Millet Meclisi açıldıktan ikinci günü 1920 24 Nisan günü mecliste kapalı oturum yaparlar. O zamana kadarki maceralar hakkında milletvekillerine izahat verir. O izahatta Suriye ve Irak meselesini anlatıyor. Suriye ve Irak meselesini anlatırken her ikisi de bize geldiler. Kurtuluşu beraber yapalım dediler diyor. Ve ben onlara dedim ki diyor, kurtuluşu siz kendi gücünüzle yapacaksınız. Ondan sonra federasyon veya konfederasyon düşünebiliriz diyor.
Şimdi Atatürk dolayısıyla bakarken Ankara'da hani oturmuş hiçbir şey değil. Gitmiş İstanbul'da meclis toplanmış, politikalar yapılıyor filan. Atatürk'ün de hiçbir şey yok ama gazeteye makalelerini yazarken orada mazlum milletler tezini ortaya atıyor işte. O çok önemli bir şey. Yani ezilen milletler olarak biz öyle ayrım filan yok. Hani onlar Arap'tı vay bize ihanet etti filan. Hayır, hayır, hayır. Hepimiz bağımsızlık hakkına sahibiz. Hep beraber ve aynı anda ayaklanırsak başarırız.
1920'lerin daracık, tozlu sokakları ve ahşap evleriyle Ankara, Doğu devriminin merkezi haline gelmişti. 1919 yılında İngiliz boyunduruğundan kurtulan ve bugün Amerikan işgali altında bulunan Afganistan, Ankara hükümetini tanıyan ilk ülkeydi. Türkiye, ilk elçisi olan Abdurrahman Bey'i 1920 yılında Kabil'e gönderdi. Afganistan'da bir yıl sonra Sultan Ahmet Han'ı Ankara'ya elçi olarak atadı. 21 Nisan 1921'de 2. İnönü Zaferi arifesinde Ankara'ya gelen Afgan elçi, kendisini karşılamaya gelen kalabalığa şu konuşmayı yaptı.
Afgan milleti bu kahraman milletin zaferi için Tanrı'ya yalvarıyor. Doğu'nun karanlığını yok etmek için bütün Doğuluların emelleri sizin yüksek sancağınıza bağlıdır.
Tarih kayıtlara şöyle düşüyor. Tarihte ilk kez bir anlaşmada Doğu uluslarının uyanışından, onların bağımsızlık ve özgürlüğünden söz ediliyor. Bu, Afganistan'la devrimci Ankara arasında yapılan anlaşma. 1 Mart 1921 tarihinde imzalanan anlaşmanın girişinde, anlaşmanın imzalanma nedeni olarak birinin mutluluk ve felaketinin, ötekinin mutluluk ve felaketine neden olacağı, bir vücudun parçası gibi taraflardan birine gelecek sıkıntı ve dertten öteki tarafın etkilenip üzüntü duyulacağı yazıyor. Tüm Doğu'nun mutluluğu için bir başlangıç sayılan anlaşmanın 4. maddesi, tek vücut birleşen Doğu milletleri